Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 3, 4, 5 yayınlarının Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Açılarda artık bir nevi şeylere, denemelere geçiyoruz. Konuların pekiştireç sorularına. Klasikleşmiş sorulardayız. 4. testteyiz. TYT tarzı. Bir de bunun AYT tarzı var, onun için söylüyorum. Şimdi 1. ÖSYM köşesi diye bir bölümümüz var. Çıkmış bu soruyu inceliyoruz. Tabii şurayı da kapatalım, hemen zihnimizi bulandırmasın. Aynı renkte kenarları birbirine paralel olan aşağıdaki şekilde derece cinsinden ABC, AB, X, Y, Z açıları gösterilmiş. Güzel. AB 60'tan küçük, A da B'den küçük olmak üzere X, Y, Z'nin sıralaması nedir? Şimdi bir defa paralel açılar. Şuraları uzattığımı düşünüyorum. Şöyle. Bu da birbirine paralel. Şöyle düşün. Paralelse yöndeş açılardan bura A ise bura A değil mi? Evet. Yani X ile A'nın toplamı bir doğru açı olduğundan 180 yazabilirim. Şimdi şöyle düşüneyim. A 60'tan küçükmüş. İlk onu değerlendirelim. A 60'tan küçük olduğuna göre A'yı burada yalnız bırakırsam A yerine 180 eksi x yazabilirim. Getirir burada yerine yazarım. 180 eksi x A yerine. Bunu buraya 60. Bunu buraya atarsam 120 küçüktür x. Yani ne demektir? X büyüktür 120. İlk elde ettiğim bu. Bunu yazdım mı? Yazdım. Şimdi bir tane aynısından şurada da uygulayacağız. Şimdi şöyle diyelim. Buraya paralel mi? Evet. Şurada devam etsin. Yöndeş açılardan burada B değil mi? Aynı mantık arkadaşlar. B 60'tan küçük mü? Evet. Z ile B'nin toplamı B ile Z. 180. Şuradaki aynı mantığı yerine yazarsak, yani burada B yerine hadi yazalım. 180 eksi Z yazalım. Küçüktür 60. 120 küçüktür Z. Yani burada alta gelip yazayım. Z de 120'den büyük çıkıyor. Şimdi bir defa ikisinde 120'den büyük olduğunu biliyorum. Bana ne hatırlatıyor? Bana şunu hatırlatması lazım ilk önce. Şunları şöyle güzel uzatalım. Teknik çalışalım. Uç kuralını biliyorum. Ben şuranın 180 eksi x olduğunu biliyorum. Şuranın 180 eksi z olduğunu biliyorum. Biz ne demiştik? Sağa bakanlar sola bakanlara eşittir. Yukarı aşağı birbirine paralelse ki paralel verilmiş. Güzel. Hepsi paralel. Şu yukarıyı kaldırıyorum müsaadenizle. Bana alan çıksın. Şimdi 180 eksi x ile 180 eksi z'yi topladım mı ne çıkıyor? 360 eksi x eksi z ne eşittir? Sola bakana y'ye eşittir. Şimdi şu yorumu yapıyorum ben. Şu ikisini taraf tarafa toplarsam x artı z ne oluyor? 240. Eksiyle çarpayım, yön değiştirir. Bunları bilmen lazım. Her tarafa da 360 ekle. 360 eksi x eksi z. 360'tan 240 çıktı mı? 120'den küçük. Bu ifade neyin eşitiydi? Y'nin. Yani y 120'den küçükmüş. X ne z? 120'den büyük olduğuna göre en küçüğünün y olduğu ortaya çıktı. En küçüğü x olamaz, x olamaz, z olamaz, y olur, y olur. Şimdi geldi burada z ile x'in, x de 120'den büyük ama sıralamasını yapacağız. Bu da gayet kolay. A ile x birbirini 180'e tamamlıyor demiştik. Değil mi? B ile de ne? Y tamamlıyordu. Tamam mı? Pardon, Z.
Şimdi A da B de 60'tan küçük ama B A'dan biraz büyük. B burada 59 olsun. Buradan da anlayabilirsin. A da 58. Birbirini 180'e tamamlıyordu. X ne çıkar o zaman buradan? 122. B ne çıkar? 121. Hangisi daha küçük? Z. Z küçüktür X diyoruz sıralamayla. X küçüktür Z diyemiyoruz. Bu mantıkla da ilerleyebilirsin. O zaman ne diyoruz? 1 Denizli. 2 yan tarafı yine kapatalım. Bir otobüsün dikdörtgen biçimli arka camında bulunan ve O noktası etrafında dönebilen şekil 1'deki cam sileceği iki doğrusal parçanın birbirine sabitlenmesiyle oluşturulmuş. Sabitlemeden kastı şu. Şöyle sabitlemişsin ya. Nasıl çizdim böyle ya? İğrenç. Şöyle. Şöyle. Bu aradaki açı ne kadarsa hiç bozulmuyor. Şurada da aynı şekilde duruyor diyebiliyoruz. Cam sileceği O noktası etrafında ok yönünde 110 derece döndürüldüğünde şekil 2'deki konuma geliyor. İlk durumda sileceğin parçalarından biri camın yatay kenarına paralel. Bak camın yatay kenarı bu. Bu buna paralelmiş. Güzel. Ve diğer parça yatay kenarı ile 40 derecelik açı oluştururken son durumda X ile ifade edilen açı kaç derecedir? Şimdi yorum yapıyorum. Paralel doğrularda ne demiştik? Anlattık bunu. Paralel mi? Bir kesen mi var? Bu buna paralelse şu birbirine bakan açıların toplamı 180'dir. Bura 40 ise bura ne olacak? 140. Sabitlendiğine göre hiç bozulmayacak. Burada 140 değil mi? Evet. Başka ne yapabiliriz? Düşünelim. Bir defa ne yapabiliriz? 110 derece döndürülmüş değil mi bu? Evet. Yani şu ilk konumunu çizelim istersen. Bak. Şöyle ilk olduğunu düşün. Şu renkle belirteyim. Şurası şekil komple 110 derece döndüğüne göre şurası dönmüş buraya gelmiş 110 derece dönüş açısı değil mi? İlk başta şurası 40'tı. 110 40 daha 150 180'e tamamlaması için buranın 30 olması lazım değil mi? Şurayı uzatıyorum. Şurada dikdörtgen olduğu için cam burada diktir. Çünkü belirtiyor. Dikdörtgen biçiminde bir cam. Köşesi 90. Şimdi şuranın tamamı 180'dir. Buraya 140 ise şu açıya kaç kalıyor? 40. İki iç açı bir dış açıya eşittir. Bunu da farklı bir renkte göstermeye çalışayım. Şu iki iç açının toplamı. Bir türlü renk değiştiremedim. İki iç açının toplamı 30 ile 40'tan 70'i verir. 90, 70 buraya kaç kalıyor? 20 180'e tamamlaması için. Buranın tamamı 180 ise ve şu parça 20 ise x'e de 170 derece kaldı. Net şekilde görülür arkadaşlar. 2 Edirne. Hemen 3'e gelelim. Yaklaşalım. Bu birinci soruda kafamızı karıştırmaması için uyguladığımız sansürü kaldıralım. Verilenlere göre falan fişmekan. İkizkenardır. Burada x ise burada zaten x görülüyor. Şurada y ise burada y görülüyor. İki iç açı bir dış açıya eşittir. Y ile y'nin toplamı şu dıştaki 2y'yi verir. Şimdi dikkat edin. Köşelerini belirteyim hemen. A, B, C üçgeninde. Bura 45 ise diğer iki açı yani şu x ve 2y'nin toplamı ne olmalı? Pratik ol. 135 olmalı ki 180'e tamamlasın. Şimdi köşelerini belirteceğim. Nasıl belirtelim?
Hadi şöyle belirtelim, daha mantıklı olsun. İki iç açı bir dış açı eşittir ya. X ile x'in toplamı nereye verir? Şurayı verir. 2 iç bir dıştan şurayı verir. 2x. Y ile 2x'in toplamı ne? 180'dir. Şimdi şurayı eksi 2 ile genişletip aşağı yazayım. Eksi 2x eksi 4y eşittir eksi 270. Taraf tarafa topla şunları. Artı 2x eksi 2x birbirini götürür. Y eksi 4y'den eksi 3y. 180 eksi 270'ten eksi 90. İki tarafı eksi eksiyi götürür. 3y 90 ise y 30. Bana eksi soruyor. Y yerine 30 ise yazarım, bulurum. Şimdi şöyle düşün. 2 kere 30 60. 60'da neyi toplarsan 135 olur? 75'i. X dediğim açım buradan ne bulundu? 75 derece olarak bulundu. Ceyhan. 4. Şimdi verilenleri kullanacağız. Başka bir şey değil. Aynı açılar, aynı işaretle gösterilen aynı açılar, gösterilen açılar aynı değerdedir. Yani buranın derecesi C diyelim. Bu da C olur. İki iç açı bir dış açı eşittir yolundan gidelim. Tamam. C ile 40'ın toplamı C artı 40. Tamam mı? Şöyle düşünelim. Hadi yorum yapalım. İki iç açı bir dış açı eşittir. Bununla bunun toplamı 80. O zaman burası 80 eksi C olmayacak mı arkadaşlar? Evet. Evet. Çünkü 80 eksi C ile C'nin toplamı 80 verir. 80 eksi C ile 80'i topladı, C'yi topladım mı buna bunu götürür 80. Büyük üçgene baktım, olay çözüldü. Şu açı 80. Bu açı 40, 120. O zaman buranın tamamı 60 olmalı ki 180'e tamamlasın. Bana sordu zaten ne? ABC açısı. Onu da 60 olarak rahat şekilde buluyorum arkadaşlar. 4 Adana. Şöyle yapalım. 5. Yine bildiğimiz kuralların uygulanması. Yanda bilgiler olduğu için şurayı kapatmayı uygun görüyorum. Şimdi aynı mantık. Bu buna paralel mi? Z kuralı 2 tane var ama. Bak. Birincisini çizeyim. Z demeyelim. Kalem ucu. Sağa bakanların toplamı ya da yukarı bakan nasıl adlandırırsan. 3x, y, 3y, 3, 3x ile 3y'nin toplamı nedir? Sola bakana eşittir. 75. İki tarafı da 3'e böldüm mü? X ile y'nin toplamının 25 olduğunu biliyorsun. Şimdi bunu öğrendim. Bunu kenara not et. Şimdi diğer bir uç kuralı var. Kalem ucu mu neydi bu? Evet. Bak bir tane de burada var. Sola bakanlar x artı 3y ile 3x artı y topladım mı 4x artı 4y eder. Eşittir. Sağa bakan aşağıya da alfa. Alfa 4x artı 4y yani 4 parantezinde x artı y. Yani ne demektir? X artı y'nin yani şunun 25'in 4 katına eşittir. Alfa buradan 100 olarak bulunur arkadaşlar. 5 Adana.
Hemen 6'ya geldik. Dik üçgen veriliyor. Verilen bilgilere göre beta ile teta'nın toplamı. Şimdi şöyle düşün. T, B, C üçgeninde iç açılar toplamı 180 ise şuranın ne olması lazım? Yani şöyle düşün. Burası 20 mi? Şu ikisinin toplamı 160 olması gerekmiyor muydu? Evet. Teta'sını çıkarırsam burası 160 eksi teta olacak ki bunu da topladım. 160 20'yi de ekle 180 olsun. Güzel. Şimdi geliyorum. Buranın tamamı 90 olması için buraya ne yazmam lazım? Hani ne ile 160 eksi teta'nın toplamı 90'dır? Şimdi bir teta olacak illa. Eksi teta ile götürsün birbirine. Bir de eksi 70 yazarım. Topladım mı bunu veriyor. Şimdi geliyorum bu üçgene. İç açılarını toplayacağım. Bana 180'i verecek. Birinci açısı beta. Diğer açısı teta eksi 70. Üçüncü açısı da 100. Topladım mı bana neyi vermeli? 180'i vermeli. Şimdi bakalım. Teta artı beta. 100'den 70 çıktı mı 30. Karşıya eksi 30 olarak gelir. 180 eksi 30'dan 150 derece aradığımız cevap oluyor. 6 Denizli. Yorum, yorum, yorum verilen bilgilere göre. Her zaman diyorum paralel bir çizgide sen çiz buraya. Nasıl yapalım şimdi? Şu iki eşit açıya eşit işaretle gösterilen açılar eşit değerdedir. Bura M ise burada M. Kalemi küçültelim. Bura N ise burada N. Şöyle yapalım. Burası tam açı değil mi? Evet. 360 derecedir. Öyle değil mi? Evet. Evet. 250'si oradaysa buraya kaç kalıyor arkadaşım? Şu böyle daire şeklinde gösterelim. 110 değil mi? B, F, C üçgenine dikkat edersen iç açılar toplamı 180. Bura 110 ise şu iki açı M ile N'nin toplamı 70 çıkıyor. Kenara not ettim. Buldum. 70. Güzel. Şimdi şuraya dikkat edin. Çizeceğim. Şöyle düşün. Sağa bakanların toplamı sola bakanlar eşit. Sola bakan 110. Sağa bakan da M ile N artı K'dır. Tamam mı bak. Sola bakan 110. Sağa bakan da M ile N artı, hatta şöyle yapalım. Yanlış hata olmasın arkadaşlar. Şu kısma K dedik. K. M artı N'yi ben 70 bulmuştum. K'nın 40 olması gerekiyor değil mi? Evet. 40. Bir diğer bilgi. Paralel iki doğru birbirini kesti mi baba? Güzel. D1 D2 birbirine paraleldi. D3'ü de ben paralel verdim. Kesen de ne oluyor arkadaşlar? Birbirine bakın şu iki açının toplamı 180'dir. 40 ile alfayı toplamışım 180 ise alfanın da buradan 140 derece olduğu net şekilde görünür. 7 Ceyhan. Yine iki iç bir dış bizi kurtaracak burada da güzel uygularsak. Şimdi şuraya ne diyelim? A diyelim, A diyelim, B diyelim, B diyelim. Bu üçgende burası 90 ise şu iki açının toplamı da 90 olmalı değil mi? Evet. Ne olacak? 2A ile B'nin toplamı 90.
Güzel. Şu üçgene dikkat edelim. D, B, C üçgeninde. Bura 60 ise şu iki açının toplamı diğer iki açının. Yani bununla bunun toplamı 120 olmalı. Yani A ile 2B'nin toplamı da 120 olmalı. Taraf tarafa topla. 3A artı 3B 90 ile 210'u topladım. 120 topladım. 212 tarafı da 3'üne sadeleştir. A artı B ne çıkar? 70. A artı B 70 ise bak şu üçgene dikkat et. Onu da değişik renkle gösterelim hadi. Köşelerini belirtelim. Şu üçgene dikkat et. A ile B'nin yani şu 3 belirttiğim üçgenin iki iç açısının toplamı ne? 70. Üçüncü açısı ne olmalı? 110. Makas kuralından karşıtı da birbirine eşittir. X de buradan 110 bulunur. 8 Edirne. Hemen geliyoruz 9'a. Az biraz kafayı çalıştırdık mı zor bir soru değil arkadaşlar. Dikdörtgen biçiminde özdeş iki tahta parçasından oluşan ve KL doğrultusunda açılıp kapanabilen kitap okuma sehpası şekil 1'de 120 derecelik açıyla durmaktadır. Dikkat, buradaki bir ibare önemli. Bu sehpa her iki yönde, her iki parça ok yönünde eşit açılarla açılacak. Yani sehpa diyelim başta böyle mi duruyor? Ben biraz oynadım. Böyle biraz daralttım. Yani ikisini de daralttım. Birbirine yakınlaştırdım, şöyle düşün. Yani şu ne kadar derece oynadıysa bu da o kadar derece oynar demek istiyorum. Tamam, döndürülerek şekil 2'deki gibi aradaki açının 80 derece olması sağlanıyor. Son durumda ABC doğrusal olduğuna göre x nedir? Şöyle yapalım. Aradaki açı 120 dereceymiş en başta. Tamam mı? 120 derece. İkisi de oynatılmış. Arada 80 derece kalmış. O zaman dikkat et baba. Buranın 20-20 olması gerekmiyor mu? 20-20 daha ikisi de 20 oynamış. 40 daralmış, 80 olmuş. O zaman şu ilk baştaki beyaz durumdaki var ya şuralar. Buraların ne olduğunu biliyorum. 20. İkisi de 20 derece eşit açılarla oynayacaktı. Burası 20. Şimdi zaten şu kollar birbirine her zaman eşit. Değil mi? Evet. <clears throat> O zaman şöyle yapalım. Şu üçgene dikkat et. Kollar eşitse. Şurayı kötü çizdiğimin farkındayım. Şöyle yapalım. Daha güzel görünür. Evet. Kollar eşit. Yani şura şuraya eşit. Tepe açısından 80 artı 20'den 100. 180 olması için 80 lazım. İki eşit parçaya böl 40. 40 değil mi? Son olarak da geleceksin, benim dikkat ettirdiğim yere bakacaksın. Şu üçgene. Baba üçgen iç açılar toplamı 180'dir. 80, 40 daha 120. Senin dediğin açıya da ne kalıyor? 60 kalıyor. 9 Adana. Çıkmış sınav sorusu TYT 2018 sorusu. Amblem tasarlayan Hande şekil 1'deki ikizkenar üçgen biçiminde kartondan 4 tanesini bir masa üzerine aralarında boşluk bırakmadan birleştirerek her birinin tamamen göründüğü şekil 2'deki deseni elde ediyor. Buna göre x açısının ölçüsü. Yani senin elindeki amblem oluşturmaya yarayan ikizkenarın ölçüsü şudur. X, x olacak. Dar açısı, geniş değil. X, x darları bu. Burada da x, x.
Burada da x, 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 x. Şimdi dikkat edersen şu açı nedir? 180 eksi 2x değil mi? Evet. Bak aynısından bir tane daha var. Aynısından bir tane daha var. 3 tane var. 3 tane 180 eksi 2x. Şunu güzel çarpalım. Yani bir tane burada, bir tane burada, bir tane de burada. Bir tane de üstüne kendi x'ini ekledim mi? Ne oluyor? Bir tam açı 360 derece olmuyor mu? Evet. İşte bu güzel. 3'ü içeri dağıtalım ilk önce. 540 eksi 6x artı x eşittir 360. Düzenleyelim. 540 eksi 5x eşittir 360. Bunu buraya, bunu buraya götürelim. 180 eşittir 5x. X de buradan zaten sordu o x diye. X'i soruyordu. X de 36 derece çıkıyor. Cevabımız Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.